Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, bu hayatta etrafımızı her zaman tehlikeler, sıkıntılar, fitneler, musibetler, hastalıklar, kazalar tamamen kuşatmıştır. Her an başımıza her şey gelebilir aslında. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bunun için müminin sürekli Rabbine sığınması, ona dua etmesi, kaza ve kaderden, özellikle kazadan Allah'a sığınması gerektiğini bizlere öğretmiştir. Mümini koruyan, muhafaza eden ve Resulullah'ın sıkça tekrarladığı dualardan birisi de şudur. Resulullah diyor ki, kim sabah üç defa, akşam üç defa Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alim. İsmi anıldığında yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar vermediği Allah'tır. O işitendir, o bilendir. Bunu üç defa sabah, üç defa akşam tekrarlarsa Resulullah diyor ki o gün ona hiçbir şey zarar vermez. O gece ona hiçbir şey zarar vermez. Ne bedenine, ne dinine, ne ailesine, ne evine. Allah onu adeta muhafaza eder. Kardeşlerim, bu duayı sıkça tekrarlayalım inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin.